Merhaba arkadaşlar, uzaktan eğitim her gün tepkiler geliyor uzaktan eğitim ile alakalı. Bugün de yine uzaktan eğitim gündemde. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Yine Twitter'da, bu arada sadece Twitter'da değil birçok yerde yine gündemde uzaktan eğitim. Hashtag eğitim sistemi çöküyor başlığı ile öğrenciler, veliler yine tepkilerini bu hashtag ile belirtiyor. Baktığımızda birçok öğrenci ve birçok veli uzaktan eğitimde tedirgin, uzaktan eğitime geçilmesi gerektiğini, daha doğrusu yüz yüze eğitimden tedirginlik duyduğunu söylüyor. Bu da şu anlama geliyor ki veliler ve öğrenciler diyor ki okullarda maske, mesafe, temizlik kurallarına kesinlikle uyulmuyor diyor. Öğrenciler ve veliler. Tabii ki birçok öğrenci ve veli de okula gitmek isterken, yani öğrencilerini, çocuklarını okula göndermek isterken veliler, birçok öğrenci ve birçok veli de bu duruma tepkili. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız ama baktığımızda gerçekten görüyoruz ki her gün, bakın son günlerde de bu çoğaldı. Her gün tepkiler daha da büyüyor uzaktan eğitim ile alakalı, uzaktan eğitime geçilmesi ile alakalı. Çünkü çocuklarda vaka sayısı çok görüldü deniyor ve okullar çok kalabalık, hiçbir şekilde de maske, mesafe hiçbir şekilde uyulmuyor deniyor. Ve bugün 29 Ekim, biliyorsunuz ki 29 Ekim günü de, yani bugün okullara çağrıldı öğrenciler ve hiçbir mesafeye, hiçbir temizliğe, maskeye de uyulmadığını söylüyor. Veliler aynı şekilde ve aynı şekilde öğrenciler söylüyor bunu. Uzaktan eğitim ile alakalı tepkiler her gün daha da büyüyor. Umarız bununla alakalı en kısa sürede güzel bir karar alınır diyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.